Arkadaşlar, bu videoda sonunda Amber'ı aldık. Hilesiz arkadaşlar. Arkadaşlar, sonunda Amber'ımızı aldık. Ben bu kostümü arkadaşlar şeyde çıkarmıştım. Efsaneviden. Yoktu bende. Sonra açılmamıştı bu şey. Amber sonra açıldı ve sonunda Amber'ımızı yine dedim alabildik. Arkadaşlar, sizin için karakterler almaya çalışıyorum. İnşallah bir abone olursunuz, like atarsınız. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Topu ben alacağım ilk önce. Salın bana, salın. Tamam. Almadı top. Kilini de çaldım arkadaşlar. Kill çalmayı çok severim ya. Ve attık. Aa, atamadık la. Ay, bul aldı. O bulu ya. 50 canı var ya. Tekte vuruyoruz ama. Arkadaşlar, istersen Meg de açabildim. Şey falan da açabildim. Meg falan ama Meg falan açmadım arkadaşlar. Amber açtım. Amber tercih ettim. Amber böyle şeyle vuruyor ya. Uzun vuruyor ya. O yüzden Amber tercih ettim. İnşallah güzel tercih etmişimdir. Neyse. Ve attık. Arkadaşlar, çok sevindim. Açılıyor. Açıldı. Neyse. Bekle, sırada hangi karakter gelecekmiş bakalım. Sırada bunlar. Sırada bunlar gelecekmiş. Arasında şu Rufus'u seçerim. Arkadaşlar, bunların arasında sence hangisini alayım? Şunu alsam mı? Bu karakter güçlü, ben bunu aldım. Baksanıza arkadaşlar ya. 6 şeyim kaldı jetonu. Bu hangi karakter la? He. Arkadaşlar, ben vermem. Ben bu kadar paraya bunu vermem.
Breathe to perfection.
Bayağı para, bayağı şeyimiz var. Şu unuttum ismi neydi la? Mücevherimiz var. Unut, kaç gündür oynamıyorum arkadaşlar. Hep PUBG çekiyorum.
My special.
Şuraya Amber fotoğrafı koyalım arkadaşlar. Bir dakika, Amber koymuyorum. Hatta şunu koyalım bir dakika. Arkadaşlar hatta şunu koyuyorum bir dakika. Şu. Neyse. Ne yapacaktım ben? Ne yapacağımı unuttum lan. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birkaç oynarsam mega kutu alacağım. 74 maç oynamışım toplam. Ve benim birkaç görevim daha var. Benim birkaç daha yapmam lazım şeyim var. Amber çıksın yeter. Görev Amber çıksın. Görev Amber çıksın, Amber. Amber çıkmıyor ya. Amber, Amber. Ya hayır. Amber çıktı mı Amber, Amber? Çıkmadı. Amber'la niye görevim yok lan benim? Amber'la görev yok. Arkadaşlar. Ne yapalım ya? Arkadaşlar bence bu da güzel ya. Bu da güzel. Ben bir tek Amber'la oynayacağım. 12.000 kupa yapsam da yine oynarım arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım da çıkardığım için. Sonunda 59 karakteri görmekten bıkmıştım. Şimdi 60 oldu arkadaşlar. Bıkmıştım arkadaşlar ya. Bu 59'u görmekten. Sonunda 60 yaptık. Ben de hemen video çektim de. Uy, önümü açmasaydılar gidiyordum ben. Ya ne güzel adamlar şey yapıyordum ya. Ve attık. Kupamızı aldık. Ekstra aldık. Hadi arkadaşlar, sizin şansınız benim şansım, sizin şansınız benim şansım. Arkadaşlar niye hiçbir şey çıkmıyor ya? Bunun şeyi ne ya? Arkadaşlar burada hızlı açılıyor. Çok bir şey değil yani bu.
Bir tane daha yapıyoruz. Bir 200 falan çıkarsa çok güzel olur ya bence. 250 falan filan. Görev arkadaşlar, eğer kredi falan vermezse görev yaparak da kredi alacağız arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Öl artık, öl artık, öl artık, öl artık. Oo. Ya kilimi çaldı ya. Tam bunu da aldım. Hayır, tekli sıkıyorum ya yine. Heh, tamam, okey. Ya Piper. Arkadaşlar ya, az kalsın ben alıyordum. Alamadım. Aa, mal. Bana verdi. Öl artık ama. Adamsın kral.
Cool for you, fool.
Bilerek ona verdim arkadaşlar. Uy, çok iyi goldü. Her taraf karışmıştı ya. Hep onlar alıyor ya önden. Hayır, yedik arkadaşlar. 3-1 galiba. 3-1 olacak ya da 3-2 olacak, bilmiyorum. Hayır hayır hayır. Çok iyi. Attık.
Chill to perfection.
Güzel. Attık. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay.